E, kendi deneyimlerini aktaracaklar. Biz e, alanınızı bilerek seçmenizi istiyoruz.
E, tekstil deyince hani aklınıza şu gelmesin. beş sene önce, on sene önce bir ufak bir terzi dükkanı gibi. Evet, o da tekstili kaplıyor ama neticede biz ondan bahsetmiyoruz. Biz tamamıyla Avrupa standartlarda çalışıyoruz. Modelist eksiğimiz var. Bunun dışında model makinacı eksiğimiz var. Beyaz yakalı diye bizim tabir ettiğimiz yerlerdir. Biz bunları nereden getiriyoruz biliyor musun çocuklar? Şu anda biz İzmir'den, İstanbul'dan bunları getirmeye çalışıyoruz. Ve biz bunları İstanbul'dan, İzmir'den getirirken burada biz onlara ev tutuyoruz. Dayalı düşeli evlerini tutuyoruz, arabalarını veriyoruz. Ben tekstille on üç yaşında çırak olarak başladım. Bugün şu anda yaklaşık dört yüz kişi çalışıyor benim yanımda.
Şimdi siz daha çok yolun başındasınız. Daha daha dokuzuncu sınıfsınız. Doğru tercihler yaparsanız, doğru tercihlerden kastım sadece şeyi de düşünmeyin. Yani ülkenin kalkınması, evet, şehrin kendi dinamikleri, evet falan filan. Ama bir de mutlu olmanız lazım. Yani insanın varlık amacı bir yerde mutlu olmasıdır. Sevdiği işi yapmasıdır. Diyarbakır'ın bize ihtiyacı vardı, yatırıma ihtiyacı vardı. Bizim de uğruna yatırım yapacak gençlere ihtiyacımız vardı. Sizi görünce hakikaten de yanlış karar vermediğimizi düşünüyoruz. Doğru yapmışız. Ee, iyi ki de Diyarbakır'a gelmişiz. Sizin gelip elinize iğne iplikle bize dikiş yapmanızı istemiyoruz. Makine başında oturan personel olmanızı da istemiyoruz. Bu adamların eğitime ihtiyacı olduğunu da düşünmüyoruz çünkü biz onları çok hızlı eğitebiliyoruz. Onlar üç günlük, beş günlük bir eğitimle çok rahat makinacı olabiliyorlar. Onların yıllarını harcamasına gerek yok bu sıralarda. Biz bu sıralardan çıkacak arkadaşların bizim fabrikalarımıza idareci olmasını istiyoruz. Planlamacı olmasını istiyoruz. Ya müdür olmasını istiyoruz. Fotoğrafçı olmasını istiyoruz. Ya biz atıyorum designer olmasını istiyoruz. Biz biz makinaların başında operatörlük yapan adamları aramıyoruz. Buraya onu konuşmak için gelmedik. Onlar fabrikaların önünde zaten işe girmek için form dolduruyorlar. Biz onlar için gelmedik size. Biz sizin üst standartlarda, yüksek kalitede ürün üreten, işte Diyarbakır'ı bir marka şehir haline getirebilecek olan, biz, biz o potansiyeli görüyoruz sizde çünkü.
Peki moda tasarımı seçtiğimizde sizin fabrikanızda stajyer olarak çalışabilir miyiz?
Bizim fabrikalarımız sizin hizmetinizdedir ha bu arada. Yani staj yapın yapmayın. Neyi merak ediyorsanız kapıyı çalmanız yeterli. Gelin, meraklarınızı giderin, farklı farklı branşlarda farklı farklı fabrikalar gezin.
Ben lise çıkışında meslek lisesiyim aslında, sizler gibiyim. Şu an Miron'da tasarımcı olarak devam ediyorum. Şöyle bir şey ki her tasarladığın ürünü insanların üstünde gördüğünde diyorsun ki ben mi bunu yaptım? Ben, ben beğeniyorum ve insanların üstünde bu tasarımı görüyorum. Ne kadar güzel bir şey diyorsun.